Evet, şu anda asma ağacımıza aşı yapacağız inşallah.
Buraya asma. Farklı bir üzüm aşılayacağız.
Evet.
Şansımızı deneyeceğiz. Evet. Şurayı alabilirsek. Evet arkadaşlar, buraya bir tane çekirdeksiz üzüm deneyeceğiz. Aynı şekilde iki kök.
Evet.
Bırakacağız. Bunun mesafesi fazla olduğu için arkadaşlar yanılmasın.
Evet.
Yanılmasın çünkü kökler arası gözler arası çok mesafe var.
Evet.
Yaklaşık 10 santim var. O yüzden.
Evet.
Yasin Bey. Bunu da aynı şekilde şey gibi yapacağız.
Evet, güzelmiş. Evet.
Şöyle yaptık. Özünü çıkardık. Tutma ihtimali daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Şu şekilde. Aynı şekilde bir taraf biraz daha fazla almamız gerekiyor.
Evet.
Burası içte kalacak çünkü.
Evet.
Gayet Olduğunu tahmin ediyoruz. Şöyle alırsak aynı şekilde. Önce alta yapalım Engin Bey.
Evet.
Evet, gayet güzel oldu.
Evet, güzel.
Şimdi diğer şeyimizi hazırlayalım. Şu şekilde.
Dalımızı.
Aynı şekilde iç kısmı biraz daha fazla alıyoruz. Çünkü o içeride kalıyor. Şu şekilde yapıyoruz. Şurada bir göz var mı?
Evet, bence kalsın.
Neyse, şu gözü bir tane de yukarıda göz bırakalım.
Evet.
Her ihtimale karşı tutmama durumuna göre.
Evet.
Bu biraz sıkıntılı oldu Engin Bey. Çünkü neden? Şurada
Pürüz mü var?
şey kaldı. Evet. Zaten bunu aldığımızda bu kendisi şey yapmayacak. Aynı şekilde
Evet.
bunu biraz daha inceltmemiz gerekecek arkadaşlar. Biraz sağlıklı olmadı gibi ama. Evet. İnşallah olmuştur diye düşünüyoruz. Ama bir tanesi çok sağlam oldu.
Evet.
Aynı şekilde ortasına da toprak koyarsak havayı engelleriz.
Sarıyoruz.
Evet.
Zaten bantla saracağız. Şu şekilde ortasını. Amaç
Hava almaması.
hava almaması da her zamanki gibi aşılarda. Ortasını iyi saralım ki tekrar buradan geç. Bir daha geç. Evet. Şöyle yaparsak. Bu biraz alan dar olduğu için.
Evet, oldukça zor ama.
Ver bir tane daha. Evet. Tamamen havayla kestik.
Evet. Evet, bu ilk deneyimimiz. Evet. İnşallah tutar. Bütün canlılara faydası olur.
Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet. Üzüm hakkında bilgi verebilir misiniz İsmail abi?
Bu üzüm
Evet. Evet, siz dinliyoruz.
vahşi bir üzüm çeşidi, bu küçücük yapıyor.
Evet.
Ne sofralık ne başka türlü kullanabileceğimiz bir asma. Bunu keserek çekirdeksiz üzüm aşıladık. İnşallah
Evet.
Ankara iklimine uygun olur.
İnşallah.
Olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.